Jiroskopsuz hassasiyet ayarını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir hassasiyet ayarı yaptım. Jiroskop, jiroskoplu değil. Önce söyleyeyim. Bakın elimi çok fazla aşağı indirmiyorum. Tamam mı? Nasıl? Sıkarken çok az aşağı indiriyorum. Böyle bakın. Göstereyim. Bakın. Sıkıyorum ya. Çok az indiriyor. Bakın lazer çok gayet güzel. Ok gibi. Gayet güzel. Gayet. Ayakta atıyorum. Bayağı düşürdüm. Bayağı düşürdüm. Ayakta gayet zorluyor adamı. Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Yeni bir P U B G Mobile videosu. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda jiroskopsuz hassasiyet ayarını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir hassasiyet ayarı yaptım. Jiroskop, jiroskoplu değil. Öncelikle söyleyeyim. Gerçi başlıktan da okursunuz. E, yoğun isteğiniz üzerine arkadaşlar bu video e, yakın bir kırk dakikamı aldı. Deneyerek bir hassasiyet ayarı oluşturdum. Tüm cihazlara uygundur. İstediğiniz deneyebilirsiniz. Buradan S S alıp yapmak isteyenler varsa da yapabilir. Kodu da ben açıklama veya yorumlar kısmında bırakacağım. Oradan girebilirsiniz. Eğer kodu yapamazsanız işte zaman aşımı derse ve herhangi bir V S bir şey derse arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşın. Ben kodu sizlere vereceğim. Da bir yerde çıkmış Instagram'ım, oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Öncelikle jiroskopsuz jiroskopu kapattım. Hemen bir hassasiyetleri göstereyim gerçekten. Öncelikle arkadaşlar üçüncü şahıs kameram gördüğünüz olduğunuz gibi iki yüz on beş yüz kırk sekiz, zaten anlamışsınızdır, bunu biliyorsunuz. Jiroskoplu oynayanlar varsa arkadaşlar hassasiyetimi de gösteriyorum. Jiroskop hassasiyeti gayet güzeldir. Burada kartlar kısmında çıkan videomdan gidebilirsiniz bu jiroskop ayarını arkadaşlar. Jiroskop oynayan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kamera hassasiyeti üçüncü şahıs dürbünsüz üç yüz de kullanıyorum. Belki bu size biraz fazla gelebilir. Bu e, hassasiyete geçmiyor. Yani hassasiyet yani bizim burada en önemli sprey atmaktır. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi birinci şahıstan pek bahsetmeyeceğim ama yine de üstünden geçeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz genel ayarlarla hakkında bir şeyler daha göstereceğim sizlere. Daha iyi sprey atabilmeniz. Elinizden geldikçe videoyu sarmadan dikkatli bir şekilde beni dinlemeniz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Lazer yüz on sekizde kullanıyorum. Evet biraz düşük. E, çünkü sebebi e, çok fazla olduğu zaman arkadaşlar emin olun sağa sola sekiyor.
Ayarı ne kadar yükseltirsen hassasiyetin o kadar azalır ama sağa sola çeker. Bakın bu sağa sola çeker. Onun için düşük ayarda. Orada yüzde kırk, otuz. Anladınız mı? Yani yüzde on sekizin dediğine bakmayın. Yani bölgede görüyorsunuz ya. Buna ben yüzde kırk diyorum. Ortada değil, aşağıda değil. Demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Yani cihazınıza göre belki ekranın boyutuna göre bir değişiklikler olabilir. Onu da ayarlamak istiyorsanız e, biraz daha fazla tutabilirsiniz. Örnek mesela ekranınızın boyutu büyük veya küçük. Az mı geldi? Geliyorsunuz hemen on sekiz ya bu. Bir tık çıkarın. on sekizden otuza çıkarın. Deneyin. Kendinize göre hassasiyet ayarlarınızı da bulabilirsiniz tabii ki ama bu tüm cihazlara uygun rahat bir şekilde bakabilirsiniz. üç x dürbünüm yine aynı şekilde yüz bir çok. altı x'im on sekiz, üç N nişan. üç N nişan yüzde kırk. beş N nişan yüzde kırk. Bunlar sabit zaten geldiği gibi yeni güncellemede. dört x dürbünüm V S S birinci şahıstan bahsediyorum. otuzda kullanıyorum. Bu da yine aynı şekil. Fazla gelirse arkadaşlar ne yapıyorsunuz, hemen yükseltiyorsunuz. Çok mu geldi? Hemen biraz bir tık düşürün ama fazla düşürmeyin. Gerçi ayarlarla hiç oynamayacaksınız ama olur da alışamayan arkadaşlar olmuşsa yapabilir dediğim gibi. Ateş etme animasyonu üçüncü şahıs arkadaşlar yüzde. Bu en önemlisi zaten. Bu daha önemli bizim. Yani ateş ediyoruz, sonuçta sprey atıyoruz. Üçüncü şahıs dürbünsüz iki yüz, lazer yüz kırk, otuz sekiz, altı x, gene nişan sabit, şahıs dürbün doksan, doksan bir diye diye gitmiş. Yani genel olarak arkadaşlar ayarlarım bu şekilde gayet güzel. Bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünüyorum. Umarım istediğiniz spreyi atarsınız. Ben elimden geleni yaptım arkadaşlar. kırk dakika bir saatimi ayırdım sizlere, yaptım bunları ve sizlere derliyorum. Hızlı bir şekilde skopları deneyelim. Öncelikle yapalım. Lazerden bir başlayalım. Ben şuraya atacağım arkadaşlar.
Marked a location.
yüz yetmiş dört. Hemen şöyle bir atıyorum. Bakın elimi çok fazla aşağı indirmiyorum. Tamam mı? Nasıl? Sıkarken çok az aşağı indiriyorum. Böyle bakın. Göstereyim. Bakın. Sıkıyorum ya. Çok az indiriyor. Bakın lazer çok gayet güzel. Ok gibi. dört x'i göstereceğim.
Marked a location.
Tabi bunları eğilerek atıyorum. Ok gibi. altı x zaten hayranıyım. Ha, ben bunları denedim. altı x.
Gayet güzel. Gayet ayarları. Gerçi ben genel olarak jiroskopla oynadığım bakın gayet güzel arkadaşlar. Mermi ayakta atıyorum. Bayağı düşürdüm. Bayağı düşürdüm. Ayakta gayet zorluyor adamı. altı x atacağım. Pardon. altı x. Arkadaşlar ayarlar gayet güzel. Yapabileceğim mesafelerde gayet ayarlarım. Umarım video mermimiz de bitmiş. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiş. Göstermeye çalıştım. Yarım saat harcadım. Ee, istemiştim. Yorumlarda çok istek vardı. İşte abi cihazım kaldırmıyor. Atıyorsun. Biraz kızdı. Ben de yani ilk defa çektim ama gerçekten ayar ayarladım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir like atıp video beğenirseniz beni görüşmek üzere.